Merhaba arkadaşlar, sizlere Google Akademik hakkında bilgi vereceğim. İlk önce web tarayıcımızı açıyoruz. Daha sonra adres çubuğuna scholar nokta google nokta com nokta tr yazıyoruz. Google Akademik hakkında kısa bilgi vermek istiyorum. Google Akademik, akademik literatürde geniş çaplı arama yapmak için kolay bir yol sunmaktadır. Tek bir kullanışlı yer üzerinden farklı kaynakları arama, bilimsel yazıları, özetleri ve alıntıları bulma, kütüphaneniz yardımıyla ya da web üzerinden yazının tamamına erişme, herhangi bir araştırma alanındaki başlıca bilimsel yazılar hakkında bilgi edinme gibi özellikleri bize sağlamaktadır. Aramaya başlamadan önce Google arama tekniklerinin burada da kullanılacağını hatırlatmakta yarar var. İlk olarak yazar adına göre akademik kaynakları arayacağız. Örnek olarak Profesör Doktor Ayşe Ayçiçeği Din hocamızın ismini yazıyoruz. Sonuçların sol tarafında görmüş olduğumuz menüden tarih aralığına göre de arama yapabiliriz. Örnek olarak iki bin beş ve iki bin altı yıllarını seçerek arama yapacağız. Sonuçlarımız iki bin beş ve iki bin altı yılında yayınlanan dokümanları bize getirecektir. Sağ tarafta gördüğümüz linkler ise kütüphane bağlantılarını göstermektedir. Tez aramaları için İstanbul Edu nokta T R sitesine giriş yaparak kütüphane sekmesinden Merkez Kütüphane'ye bağlanacağız. Merkez Kütüphane'nin sayfasından ise e-dergi aramaları yapabiliriz. Tez aramaları yine yapabiliriz. Şu an kütüphane sayfasına bağlanıyoruz. Kütüphane üzerinden e-kaynaklar sekmesinden Ulusal Tez Merkezi'ne bağlanarak tezler arasında araştırmalar yapabiliriz. Yükseköğretim Kurulu Ulusal Tez Merkezi'nin üye olunarak tezlere erişme hakkına sahip olabiliriz. Tezlere ulaşma yolumuz ise yine Kütüphane ve Dokümasyon Daire Başkanlığı'nın ana sayfasındaki tezler bölümünden tüm listeye erişerek arama yapabiliriz. Bir diğeri ise İstanbul Edu nokta T R'nin ana sayfasından e-dergilere ulaşabiliriz. Burada kütüphane sekmesinden e-dergi sistemine bağlanıyoruz. E-dergi sisteminde arama çubuğuna aramak istediğimiz kelimeyi yazıyoruz. Örnek olarak kariyer yazdık. Kariyerle ilgili e-dergileri bize getirecektir.
Ulusal tezde EBSCO logosunu görmüştük. EBSCO Publishing, bibliografik ve tam metin veri tabanları halinde seri içerik sağlamaktadır. Kütüphanelerin araştırma ihtiyaçlarını anlamakta ve söz konusu ihtiyaçlara makul maliyetli çözümler sunmaktadır. Ulusal ve uluslararası yayınlarda EBSCO Publishing'i kullanabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.